Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf matematik ileriye ve geriye ritmik sayma e, konu konusunun evet sorularının çözümleri için bugün beraberiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Merve altıdan başlayıp ileriye ikişer ritmik sayma yapıyor. Evet, bakın Merve altıdan başlıyor ve ileriye doğru ikişer ritmik sayma yapacak. Merve altıncı sırada hangi sayıyı söyler? Evet, Merve'nin ileriye doğru ikişer ritmik sayma yaptığını görüyoruz. O zaman altıdan sonra ne söylemesi gerekir Merve'nin? Evet, ikişer ritmik sayma yaptığı için sekiz. Sonra on, on iki, on dört ve soru işareti olan yerde de, yani altıncı sırada Merve hangi sayıyı söylemeli çocuklar? Evet, on altı sayısını söylemeli. Hadi beraber altıdan başlayıp ikişer ritmik sayma yapalım. Evet, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı bu şekilde ne yapabiliriz? Devam edebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Çetin sayı kartlarını kullanarak ileriye doğru üçer ritmik sayma yapıyor. Evet, Çetin kaçar ritmik sayma yapıyormuş? Üçer ritmik sayma yapıyormuş. Çetin hangi iki kartın yerini değiştirirse oluşturmuş olduğu ritmik sayma doğru olur. O zaman kartların bazıları hatalı yerleştirilmiş değil mi çocuklar? Buradan hatalı yerleştirilen kartları bulup yerlerini ne yapmamız gerekiyor? Değiştirmemiz gerekiyor. Bakın Çetin on ikiden başlamış ve ileriye doğru üçer ritmik sayma yapıyor. O zaman on iki, on beş, on sekiz, on sekizden sonra hangi sayı gelmeliydi? yirmi bir sayısı gelmeliydi değil mi? yirmi birden sonra da yirmi dört sayısı gelmeliydi. Sonra da yirmi yedi sayısı. Evet, o zaman ne yapmalı Çetin? yirmi bir ile yirmi dört sayı kartlarını yer değiştirmeli. Evet, bize de neyi soruyor zaten? Çetin hangi iki kartın yerini değiştirirse oluşturmuş olduğu ritmik sayma doğru olur. Yani Çetin ne yapmalı? yirmi dört ile yirmi birin yerini değiştirirse Çetin on ikiden başlayıp ileriye doğru üçer ritmik sayma yapmış olur.
Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Tahtada yazılan sayılarla kaçar ritmik sayma yapılmıştır? Evet, öğretmenimiz tahtaya bir ritmik sayma yapmış, yazmış. Bakın on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk ve kırk beş. Öğretmenin tahtaya yazdığı soru için evet, hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Evet, Eda ne demiş bakalım? İkişer geriye doğru ritmik saymadır. Öğretmenimizin tahtaya yazdığı ikişer ritmik sayma değil. Beşer geriye doğru ritmik saymadır. Bakın bizim ritmik saymamız ileriye doğru. Bu da doğru değil. Ali ne demiş bakalım? Beşer ileriye doğru ritmik saymadır. Evet değil mi? Bakın ondan başlayarak ileriye doğru beşer artarak devam eden bir ritmik saymamız var. O zaman hangi öğrencinin cevabı doğrudur? Evet, Ali'nin cevabı doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Evet, dördüncü sorumuz. Efe ritmik sayma panosunda bazı yerleri eksik bırakıp arkadaşlarından tamamlamasını istiyor. Efe hangi arkadaşlarının hazırladığı kartları kullanarak panoyu doğru tamamlamış olur? Önce Efe'nin yapmış olduğu ritmik saymayı bulalım mı çocuklar? Hadi bakalım. Efe kaçtan başlamış? on, yirmi. Şimdi buraya hangi sayımız gelirse sonra kırk gelmeli. Evet bakın on, yirmi. Evet buraya kaç gelmeli? otuz. Efe ne yapıyor? İleriye doğru onar ritmik sayma yapıyor. on, yirmi, otuz, kırk. Evet. Buraya hangi sayımız gelmeli? elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksan. Ritmik saymamızı ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Şimdi bakalım Efe hangi arkadaşlarının hazırlamış olduğu kartları kullanmalı? otuz yazan, elli yazan ve yetmiş yazan arkadaşlarının kullanmış olduğu kartları hazırlayacak. Yani Adem'in, evet, Selin'in ve Utku'nun yazmış olduğu kartları ne yapmalı? Efe kullanmalı. Evet, Adem, Selin ve Utku. Hangi seçenekte? Evet bakın A seçeneğinde Adem, Selin ve Utku. Evet, doğru cevabımız A seçeneği olur.
Evet, beşinci sorumuza geçelim. Murat ondan başlayan ritmik saymalar oluşturmuştur. Evet, bakın ritmik saymalar hepsi kaçtan başlıyor? Ondan başlayıp aşağıya doğru devam ediyor. Evet, üç tane ritmik saymamız var. Hepsi ondan başlayıp aşağıya doğru devam ediyor. Ve bakın son sıradaki sayılar verilmemiş. Soru işareti olan yerlere hangi sayılar yazılmalıdır diye bize soruyor. Evet, hadi Murat'a yardımcı olalım. on, on iki, on dört, on altı. Bakın ikişer ritmik sayma yapıyor değil mi Murat burada? O zaman sıradaki sayımız ne olur? on sekiz olur. Hadi bunu da bulalım. Yine ondan başlamış. on, on beş, yirmi, yirmi beş. Evet, kaçar ritmik sayma yapıyor? Beşer ritmik sayma yapıyor değil mi? O zaman buradaki sayımız ne olur? Evet, otuz olur. Bunu bulalım. on, yirmi, otuz, kırk. Evet, burada kaçar ritmik sayma yapmış? Evet, onar ritmik sayma yapmış. Sıradaki sayımız hangisi olmalı? Evet, elli olmalı. Evet, soru işareti olan yerlere hangi sayılar gelmeli? on sekiz, otuz ve elli. on sekiz, otuz ve elli. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, altıncı sorudayız. Ece bir onluk iki birlikten oluşan sayının olduğu yerden seksek oynamaya başlıyor. Dörder ritmik sayma yaparak basamakları ilerliyor. Ece kaç numaralı çıkıştan oyunu tamamlar? Evet, birinci basamağa geri dönüyorum şimdi. Ece, bakın bir onluk iki birlik, yani iki basamaklı bir sayımız var. Bir tanesinde onluk, bir tanesinde birlikten oluşan iki basamaklı bir sayımız var. Daha önce birlik ve onlukları görmüştük değil mi? Yazalım mı bunları yerine? Bir onluk. Evet, onlar basamağına ne yazıyorum? Bir onluk yazıyorum. İki de birlikmiş. Oraya da ne yazıyorum? İki tane birlik. Evet, sayıyı buldum. Sayımız kaçmış? Evet, hep beraber söyleyelim. Sayımız on iki. Yani Ece on iki sayısının yazılı olduğu yerden ne yapıyor? Oyuna başlıyor. Peki ikinci basamakta bizden neyi bulmamızı istiyor? Dörder ritmik sayma yaparak basamakları ilerlemesini istiyor. Peki on iki ile başlayıp dörder ritmik sayma yaparsak nasıl olur? on iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz. Buradan da ne yapıyor Ece? Oyunu tamamlıyor. O zaman kaç numaralı çıkıştan oyunu tamamlar Ece? Evet, iki numaralı çıkıştan Ece oyunu tamamlar.
Evet, yedinci soru. Fatma otuzdan başlayıp geriye doğru üçer ritmik sayma yapıyorum. Hadi beraber yapalım mı çocuklar? otuzdan başlayalım. Geriye doğru üçer ritmik sayma yapalım. otuz, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç ve sıfır. Evet, Fatma'nın yapmış olduğu otuzdan başlayıp geriye doğru üçe ritmik saymayı ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Buna göre Fatma'nın yaptığı ritmik sayma ile ilgili hangi öğrencilerin söylediği ifadeler doğrudur? Şimdi bunları bulmaya çalışalım. Fatma'nın yaptığı ritmik saymada söylediği üçüncü sayı yirmi dörttür. Evet, bakalım. Birinci sayımız otuz, ikinci sayımız yirmi yedi, üçüncü sayımız yirmi dört. Evet, Nisa'ya bravo diyoruz. Nisa'nın söylediği doğru. Peki Efe'ye bakalım. Fatma on sekiz sayısından önce. Evet, on sekizi bulalım. on sekiz sayısından önceki sayı yirmi bir. Peki Efe ne demiş? on beş sayısını söyler demiş. Maalesef bu ne oluyor? Efe'nin ifadesi yanlış oluyor. on sekiz sayısından sonra on beş sayısını söyler. on sekiz sayısından önce hangi sayıyı söyler? yirmi bir sayısını söyler değil mi? Efe'nin ifadesi maalesef yanlış oluyor. Peki İnci'ye bakalım. Fatma dokuz sayısından sonra altı sayısını söyler. Bakalım Fatma dokuz sayısından sonra evet hangi sayıyı söyler? altı sayısını söyler. İnci'nin ifadesi de doğru oluyor. İnci'yi de tebrik ediyoruz. Hangi öğrencilerin söylediği ifadeler doğrudur? Nisa ve İnci'nin söylediği ifadeler doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, sekizinci soruya geçelim. Öğretmen öğrencilerinden sayı kartları hazırlamalarını istiyor. Peki bu sayı kartlarında yazacakları sayıyı seçerken dörtten, dörtten başlayarak ileriye doğru dörder ritmik saymada söylenen sayıları kullanmalarını istiyor ama. Bakın dörtten başlayacak ve ileriye doğru dörder artarak dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki şeklinde. Evet bakın dörtten başlayacak ve ileriye doğru dörder artarak devam edecek değil mi ritmik saymamız? Peki hangi öğrencilerin hazırladığı kartlar hatalı olmuştur diyor. Bakın bu sayı kartlarında neyi kullanmalarını istiyor çocuklardan? dörtten başlayarak ileriye doğru dörder ritmik saymada söylenen sayıları kullanmalarını istiyor. Peki bakalım Ufuk. Evet kaçı kullanmış? on iki. Ufuk'un sayısı doğru mu? Evet. Peki Nil'e bakalım. Nil on beşi kullanmış. Peki dörtten başlayıp ileriye doğru dörder ritmik sayma yaparken on beşi söylüyor muyuz? Hayır, söylemiyoruz değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Nil'in hazırladığı kart yanlış. Peki Emel'e bakalım. Emel kaç yazmış? yirmi. Evet, var mı? Var. O zaman Emel'in hazırladığı doğru. Peki Erkan'a bakalım. yirmi yedi yazmış Erkan. Var mı yirmi yedi sayısı? Maalesef yok. Erkan da hatalı hazırlamış oldu. Peki hangi öğrencilerin hazırladığı kartlar hatalıymış? Evet, Nil ve Erkan'ın hazırladığı kartlar hatalı olmuş. Cevabımız A seçeneği olmalı. Evet, dokuzuncu sorumuz. Eslem'in oluşturduğu ritmik sayma hangisidir? Hadi bakalım. Başlangıç sayımız yirmi olacak. Başlangıç sayımız kaç olacakmış? yirmi olacak. İleriye doğru ritmik sayma yapılacak. Evet, ileriye doğru hareket edeceğiz. Ritmik saymamız beşer artarak devam edecek. Evet, yapalım bakalım. yirmi, beşer artarak devam etsin. yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Yani Eslem'in oluşturduğu ritmik sayma bu şekilde olmalı. Peki Eslem'in oluşturduğu ritmik sayma hangisidir? Evet, bakalım seçeneklerimize. Evet, bizimle beraber aynı seçenek hangisi oluyor? Bizim hazırladığımız gibi olan. Evet, yaptığımız ritmik saymayla aynı olan B seçeneği oluyor. Evet, son sorumuz çocuklar. Aşağıdaki tabloda ritmik saymalar verilmiştir. Tabloda verilen ritmik saymalar doğru ise D kutusunu, yanlış ise Y kutusunu işaretleyiniz diyor. Evet, ritmik saymalara bakacağız sırayla. Eğer doğru ise D kutusunu, yanlış ise Y kutusunu işaretleyeceğiz. Hadi bakalım inceleyelim ritmik saymalarımızı. Evet, on ile başlayan bir ritmik sayma on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Peki hemen belirleyelim ritmik saymamızı. Evet, on ile başlayıp Beşer ritmik sayma yapılıyor değil mi çocuklar? on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Peki ritmik saymamız doğru mu? Evet, doğru bir ritmik sayma. O zaman D kutusunu işaretliyoruz. Devam edelim. on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi dört. Bakın ritmik saymamız on iki, on beş, on sekiz. Bakın üçer artarak devam eden bir ritmik sayma değil mi? Yani on ikiden başlayıp üçer ritmik sayma yapıyoruz. Peki on beş, on sekizden sonra kaç gelmeliydi çocuklar buraya? yirmi bir olmalıydı değil mi? O zaman ritmik saymamız maalesef evet yanlış hazırlanmış oluyor. Şimdi son ritmik saymamıza geçelim. on altı ile başlayan bir ritmik sayma. on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. on altı ile başlayan bir dörder ritmik sayma yapılmış. Peki doğru mu? Evet. on altı, yirmi, yirmi dört. Bakın hepsinde dörder artarak devam ettiği için on altı ile başlayan dörder ritmik saymadır diyoruz. Ve bu ritmik saymamız doğru hazırlanmış. Evet, tablonun son hali hangisi gibi olur? Evet, bakın doğru yanlış doğru. Evet, A seçeneğindeki gibi olur. Evet çocuklar, bir sonraki konunun testlerinin çözümleriyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.